Pardon, kimse var mıydı?
Buyurun.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Pardon.
Buyurun.
Heh. Ya az önce abim buradaydı, apar topar gitti. Bana bir mesaj geldi de. Bir mesaj okuyabilir misiniz?
Evet.
Ne olmuş acaba?
Okuyayım.
Şöyle bakabilir misiniz? Nerede? Heh.
Hı.
Bir şey mi olmuş? Bakabilir misiniz?
Rıdvan Bey merhaba. Ben Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı GATA Hastanesi'nden Doktor Yılmaz.
Doktor mu?
Ha evet doktormuş.
Tamam.
Okuyacağım. Ee, size günlerce ulaşmaya çalışıyoruz fakat telefonlarımızı açmıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu buradan söyleme inanın hiç istemezdim. Biliyorsunuz ki babanız askeri görev
Evet, babam babam askerdeydi, evet. Bir şey mi olmuş babama?
nedeniyle
Babam bir şey mi olmuş?
gönderir. Azerbaycan'daymış herhalde babanız, değil mi?
Evet, babam Azerbaycan'daydı. Bir şey mi oldu babama? Ne olmuş?
Dün bir saniye bir okuyayım, sakin olun. Dün akşam saatlerinde Ermeni birliklerin...
Bir şey olmuş, siz söylemiyorsunuz bana.
Yok hayır, bir şey olmamış, hayır.
Bir şey olmamış, önemli bir şey yok.
İyi ama biraz ağır yaralanmış, yani yaralanmış.
Yaralanmış mı babam gerçekten?
Evet, evet.
Önemli bir şey yok ama.
Yaralanmış ama önemli bir hayat riski yok şu anda.
Yok, siz şu an yalan söylüyorsunuz değil mi?
Hayır, yalan söylemiyorum, sakin ol lütfen.
Ne, babama bir şey olmuş söyle siz.
Bir şey olsa söylerdik, lütfen sakin ol. Ağır yaralanmış, hani abinle beraber hani konuşursunuz bunu. Abin de sana söyler, anlatırım, olur mu?
Ya neyi nasıl söyleyeceksiniz? Ne olmuş?
Yani söyle, yani bilemiyorum.
Ya söyler misiniz ne olmuş?
Bir aileniz söyleseydi.
Niye, ne oldu? Babama bir şey mi olmuş babamın? Siz ne olur söyler misiniz?
Ya başınız sağ olsun, babanız şehit olmuş.
Ya babam şehit mi olmuş ya? Pardon. Ha, ha merhaba şey.
Merhaba.
Ya benim abim buradaydı az önce, apar topar gitti. Bir mesaj geldi de. Bir mesaj okuma şansınız var mıydı acaba?
Tabii verin okuyayım.
Tabii şöyle vereyim ben size, mesajı okuyabilirsiniz.
Rıdvan Bey merhaba, ben Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı G A T A Hastanesi'nden Doktor Yılmaz. Size günlerdir ulaşmaya çalışıyoruz fakat telefonlarınızı açmıyorsunuz.
Niye, bir şey mi? Kötü bir şey mi olmuş?
Bir dakika. Bunu buradan söylemeyi inan...
Ne olmuş? Kötü bir şey mi olmuş?
Ee, yalnız mısınız?
Evet, yalnızım. Ya abim vardı işte az önce, apar topar gitti. Şu mesaj geldi. Bir şey mi yazıyor mesajda? Kötü bir şey mi olmuş?
Yok şey, e, isterseniz ben abinize ulaşayım. Yani kötü bir şey yok.
Sana yüce yaradan, of cennetten yer
Şey,
Ne olmuş? Kötü bir şey mi olmuş?
kötü, kötü bir şey yok. Yani sakin olun, ben yardım...
Ya kötü bir şey olmuş, siz söylemiyorsunuz.
Aa, hayır hayır. Ben yardımcı olayım size. İsterseniz gideceğiniz yere bırakayım sizi çünkü...
Ya gideceğim yer yok. Ben mesajı öğrenmek istedim. Ne olmuş? Bir şey olduysa eğer.
Ama siz kötü bir şey olmuş söylemiyorsunuz şu anda.
Yok, cid- cidden kötü bir şey olmamış ama yani şey e,
Ya sizin sesiniz tutuluyor. Şu an eliniz niye titriyor bu arada?
yok cidden elim titremiyor. Şey e, abiniz neden gitti? Size hiç haber vermedim.
Ama bir şey olmuş sanki söylemiyorsunuz bana.
Yok, e, hastanede yani şöyle diyeyim, sanırım yani e, bab-
Heh. Ya, ya ne olmuş? Bir, bir şey mi olmuş?
Bu millet affeder mi?
e, şöyle diyeyim, ba- e, sanırım babanız birazcık küçük bir yaralanmış.
Ya küçük yaralı, babam yaralanmış mı sadece?
Küçük yani,
O, o kadar mı, emin misiniz? Ya doğru, lütfen doğruyu söyleyin. Bir şey olduysa söyleyin ne olur.
Tabutuna sarılmış.
Ya bir şey olmuş siz söylemiyorsunuz şu anda, ne olmuş?
durun lütfen.
Yok bir şey olmuş söylemiyorsunuz siz bana. Lütfen size doğruyu söyleyin, ne olmuş?
Ba- babanız küçük bir kaza geçirmiş ama durumu kötü değil sanırım yani.
Ya nasıl, babam şu an kötü mü değil mi bilmiyorum.
Bab e, yani
Ne olmuş babama?
vefat etmiş.
Nasıl babam babam şehit mi olmuş yani şimdi? Babam, babam şehit mi olmuş yani şimdi?
Can verdin bayrağın.
Dün akşam saatlerinde Ermeni birliklerinin hain saldırı sonucu babanız hastanemize ağır yaralı olarak getirildi.
E, Ben babam ağır mı yaralanmış? Bir şey mi olmuş babama?
Hafif bir yaralanma var.
Nasıl babama ne olmuş? Babama kötü bir şey mi olmuş? Ne olmuş?
Şey yok.
Nasıl siz söylemiyorsunuz şu anda? Bir şey mi olmuş babama? Ne olur söyleyin.
Şöyle e, şey e,
Ya, ya bir şey olmuş siz söylemiyorsunuz. Kötü bir şey mi oldu babama, ne olur?
hayır, hayır, yok. Çok sakin olun.
Ya, ya bir şey olmuş ama siz söylemiyorsunuz. Lütfen siz,
Ben bunu söyleyemem.
ne, neyi söyleyemezsiniz? Ya bir şey olmuş söyleyin lütfen. Neyi söyleyemezsiniz?
Ya abiniz söylüyor.
Ne, neyi söyleyin? Lütfen söyleyin. Ne oldu? Kötü bir şey mi olmuş?
Üzülerek söylüyorum ki yapılan tüm müdahalelere rağmen babanızı kurtaramadık.
Nasıl nasıl babam şehit mi olmuş yani?
Başınız sağ olun. Vatan sağ olsun.
<laughs> Babam şehit mi olmuş yani benim babam? Babam şehit olmuş yani öyle.
Of Milletinin gözünde.
Lütfen üzülmeyin. Yani belki
Benim, benim gitmem gerekiyor. Tamam siz telefonu verin bana, ben gideyim.
istiyorsanız bırakayım sizi. Yani
Yok ben ben kendim giderim.
Ya başınız sağ olsun gerçekten.
<laughs> Babam ölmüş. Babamı kaybettim yani, öyle mi? Tam telefonu verirseniz ben git acil gitmem lazım. Teşekkür ederim.
Bir oturun su alalım. Su alalım istiyorsanız biraz oturalım.
Yok teşekkür ederim. Benim gitmem gerekiyor, sağ olun.
Yardımcı olalım gibi.
Ya hanımefendi sizi hiç üzmeyi istemezdim ama e, biz aslında bir sosyal deney videosu çekiyorduk. Babam aslında şehit olmadı. Şu anda biliyorsunuz ki Azerbaycan'da olaylar var ya.
evet.
Onunla alakalı bir sosyal deney çekiyorduk. Gerçekten üzülmenizi hiç istemezdim siz.
Ağlayacaktım, çok kötü oldum.
Gerçekten ağlayacak mıydınız?
Evet, <laughs> gerçekten böyle çok kötü oldum yani.
Ya gerçekten sizi üzmeyi hiç istemezdim. Kusura bakmayın. Kameramız şuradaydı.
Söyleyemedim. <laughs> Ben nasıl söyleyeceğimi anlayamadım yani.
Evet söyleyemediniz. Evet şöyle bir kameramızı ele sallarsanız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne demek?
Peki ne hissettiniz o an?
Yani ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Böyle hani dedim ne yapacağım ben?
Ya öyle kaldınız yani. Ben zaten fark ettim.
Kaldım ya, söylesem bir daha söyleyemem.
Bir eliniz titriyordu bir de bana dokunduğunuzda.
Kötü, çok kötü oldum ben, hani böyle bir şey nasıl söylenir ki?
Ama gerçekten çok güzel tepki verdiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de şehit ailelerin yerine koydum kendimi. Bununla alakalı bir sosyal deney çekmek istedik.
Gerçekten ya çok üzüldüm ama ya.
Oh.
Bu yapılmaz ama.
Bak gerçekten sizi üzdüğüm için çok özür diliyorum. Bak kamera şu taraftaydı. Gördünüz mü? Şöyle bir el sallarsanız kameraya doğru.
Evet ya.
Sizi de üzdüğüm için çok özür dilerim ya.
Ya.
Peki ne hissettiniz o an?
Ya yani kendimi sizin yerinize koydum ve bunun nasıl haberi verilir?
Kendim sizin yerinize koydum.
Ailemi, ailevi yakınınız değilim.
Hı hı.
Nasıl haberini verebilirim diye çok üzüldüm. Gözlerim doldu yani. <laughs> Kötü oldum, elim titredi.
Gerçekten çok özür dilerim ya. Sizi üzdüğüm için çok özür dilerim. Sağ olun yine de.
Ya yapma, elimiz ayağımız titredi ya.
Ya
Gerçekten
<laughs> Öyle.
<laughs> ağlıyordum yani.
ya gerçekten sizi üzmeyi hiç istemezdim. Ee, biliyorsunuz Azerbaycan'da bu tür e, savaşlar falan oluyor ya. Ben de kendimi bir şehit ailelerin yerine koydum. Ona göre video çekmek istedim.
Vallahi şu an bizi de koyduğunuz yerine.
Vallahi çok e, güzel tepki verdiniz. Şuraya bir el sallarsanız.
Cennetten yer.